Ondan sonra şekiller veriyoruz. Yumurta akının içine, ondan sonra susam çöreğimizden batırdıktan sonra tepsimizin içini dolduruyoruz. Tepsimizi doldurduktan sonra fırına gönderiyoruz. Fırında iyice bir pişiyor ve piştikten sonra da afiyet yiyeceğiniz çok lezzetli ve güzel bir kandil simidimiz oluyor. Şimdiden hem kandilinizi kutluyorum ve şimdiden sizlere afiyet olsun diyorum. Evet, tavuklu Arnavut ciğerimiz için de sevgili izleyicilerimiz tavuk ciğeriyle yaptık. Çok lezzetli ve çok da güzel oldu. Tavuklu Arnavut ciğerimiz için de 500 gram kadar tavuk ciğerimiz, 500 gram kadar patatesimiz, 5 adet karışık biberimiz, ondan sonra 2 adet kuru soğanımız, 1 tatlı kaşığı kadar tuz, pul biber, kekik, 1 tutam maydanoz, ondan sonra da 1 su bardağı kadar unumuz, 1 su bardağı kadar sıvı yağımız, 500 gram kadar tavuk ciğerimiz, 500 gram kadar patates, 5 adet karışık biberimiz, 2 adet kuru soğanımız, ondan sonra 1 tatlı kaşığı kadar tuz, pul biberimiz, kekiğimiz, 1 tutam maydanoz, 1 su bardağı kadar unumuz, 1 su bardağı kadar sıvı yağımız. Öncelikle patatesimizi kabuğunu soyduk, güzelce yıkadık. Onları hemen küp küp doğradık, kızarttık, kenara aldık. Ondan sonra hemen ciğerleri ufak ufak doğramıştık. Ondan sonra ciğerleri hemen unluyoruz ve tavamızda güzelce bir kızartıyoruz. İçine ilave ediyoruz. İçine ilave ettikten sonra biberimizi doğradık, içine ilave ettik. Baharatlarımızı ilave ettik. Onunla beraber güzelce bir karıştırdık ve tabağımızı kenarına ilave ettik. Ve ondan sonra domates, soğanla beraber süsledikten sonra da afiyet yiyeceğiniz çok lezzetli, güzel